Evet değerli takipçiler, şimdi Kayseri yol üzerindeki Kervansaray Hanı'na geldik. Karahan diye. Resimlere baktığımda şey gibi görünüyordu. Diyarbakır'daki Hasan Paşa Hanı gibi görünüyordu. Fakat onca yolu buraya kadar geldim ve şu anda çok büyük bir, yani nasıl diyeyim, bir hayal kırıklığına uğradım. Yani resmen han kapalı ve kapısına da kilit vurmuşlar. Etrafında dolaştım. Hatta gelirken yol üstündeki birkaç şeye de baktım. Tabelası falan, normalde burada çorba morba bir sürü şey satılıyormuş. Ama şu anda bugün acaba ben geç geldim diye mi kapalı diyeceğim. Yok, çünkü burada hani herhangi bir şey yok. Tarihin güzel şeyini kapat yok yani. Yani etrafında da bir sürü şey var ama bilemiyorum. İçeriği görebilir miyiz diye bakacağım ama sanmıyorum çünkü kilit var. Bakacağım bir daha. Maalesef arkadaşlar.